Genç Yaşam devam ediyor.
Sevgili dinleyenler, Genç Yaşam'da ilk sohbet konuğumuz hazır. Gaziantep Üniversitesi'nin tanıtımı ve öğrencilere sunmuş olduğu hizmetleri değerlendireceğiz. Konuğumuz Gaziantep Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Recep Yumrutaş. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Fatih Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz Recep Bey?
Binlerce şükür Rabbimize gayet iyiyiz. Geçmiş bayramınızı tebrik ediyorum ayrıca.
Çok teşekkürler. Sizlerin de bayramı kutlu olsun. Gaziantep Üniversitesi'ni tanımak istiyoruz bugün. Çünkü artık sınav da bitti ve yakın bir zamanda gençler tercih maratonu içerisine girecekler. Gaziantep Üniversitesi çok özel, çok güzel bir üniversite. Bölgedeki kaliteli üniversitelerden birisi. Biz tabii bu üniversiteyi bir de sizden dinlemek isteriz. Dilerseniz ilk olarak Gaziantep Üniversitesi'ni tanıyarak başlayalım programımıza.
Evet, çok teşekkür ederim Fatih Bey. Aslında üniversitemizin geçmişi 50 yıla dayanıyor. Şöyle ki bir izah edecek olursam 1973 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mühendislik Fakültesine bağlı olarak bir makine mühendisliği bölümü kuruluyor. Ben de bu bölümden mezunum tabii ki. Daha sonra elektrik ve elektronik, inşaat mühendisliği, fizik ve gıda mühendisliği bölümleri açılarak Gaziantep Mühendislik Fakültesi olarak devam ediyor. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne bağlı olarak tabii ki. 27 Haziran 1987 yılında ise Tıp Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi ve diğer birçok fakülte eklenerek Gaziantep Üniversitesi tüzel kişiliğine kavuşuyor Fatih Bey. Halihazırda geldiğimiz noktada ise 20 fakülte, 5 enstitü, 2 yüksekokul, 11 meslek yüksekokulu ve 28 araştırma ve uygulama merkezi ile eğitime devam etmekte üniversitemiz. Üniversitemizde tabii ki 50 bin civarında 51 bin öğrencimiz mevcut. Lisans eğitiminde 28 bin, ön lisans eğitiminde 17 bin, yüksek lisans eğitiminde yaklaşık 6 bin öğrenci, doktorada yaklaşık 1000 öğrenci olmak üzere 51 bin öğrenci var. Tabii bu 51 bin öğrenci içerisinde yaklaşık 100 ülkeden 7200 yabancı uyruklu öğrenciye eğitim ve öğretim hizmeti veriyoruz Fatih Bey.
Evet, şimdi bu anlamda hocam aslında öğrencilere sağladığınız imkanları da konuşalım biraz. Çünkü Gaziantep Üniversitesi köklü bir üniversite. Akademisyen kadrosu çok kaliteli, sosyal olanakları çok kaliteli ve öğrenciler hali hazırda bugün Gaziantep Üniversitesi'ni tercih ettiklerinde siz üniversite olarak onlara ne gibi imkanlar sağlıyorsunuz?
Fatih Bey, bu imkanlara geçmezden önce akredite olmuş bazı birimlerimiz var. Bu birimlerimizi de öğrencilerimize bahsetmek ve tanıtmak isterim yani.
Tabii. Lütfen.
Mühendislik fakültemizin gıda mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, tekstil mühendisliği, inşaat mühendisleri MÜDEK tarafından akredite oldu. Tıp fakültemiz TEPDAD tarafından, eğitim fakültemizin Türkçe eğitimi, İngilizce öğretmenliği, rehberlik ve psikolojik danışmanlık, ilköğretim matematik öğretmenliği, sınıf öğretmenliği bölümleri ise EBDAT tarafından akredite edilmiş durumda. Fen Edebiyat Fakültemizin biyoloji bölümü ile Türk Dili ve Edebiyatı bölümleri de FEDEK tarafından, Yabancı Diller Yüksekokulumuz ise Pearson tarafından akredite edilerek eğitim kalitelerini tescillemiş oldular yani Fatih Bey. Öğrencilere sunduğumuz imkanlara gelince öğrencilerimize tabii ki birçok imkan sunuyoruz. Bu imkanlardan özetle bahsetmek gerekirse kütüphane imkanı, yabancı dilde eğitim imkanı, uygulamalı mühendislik eğitimi imkanı, projeler, spor aktiviteleri ve yurt imkanları konularında kısaca bahsetmek isterim, kısaca tanıtmak isterim öğrencilerimize Fatih Bey.
Lütfen. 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 Çok mutlu oluruz.
Çok teşekkür ediyorum. Merkez kampüste kütüphanemiz öğrencilerimize 24 saat hizmet veriyor. Mevcut kütüphanemiz hali hazırda 50 bin öğrencinin ihtiyacını karşılamadığı için 18 bin metrekare kapalı alana sahip yeni bir kütüphane temeli attık. İnşası hızla devam ediyor ve 2 yıl içerisinde donanımlı bir kütüphaneye kavuşmuş olacak üniversitemiz. Merkezi bir yerde, üniversiteye hakim bir yerde hizmete girecek inşallah. Sosyal donatıları ile, efendim elektronik ulaşım ve bilgisayar kullanımları ile tüm dünyaya açılan modern bir kütüphaneye kavuşacağız inşallah. Gelecek olan öğrencilerimizin de eğitimlerine inşallah bu kütüphanede devam ederler diye düşünüyoruz. Yabancı dile gelince üniversitemizde Türkçe, İngilizce ve Arapça olmak üzere 3 dilde eğitim yapıyoruz. Mühendislik Fakültesi, Mimarlık Fakültesi, Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültelerinde İngilizce eğitimler veriliyor. Yani eğitim dili tamamen İngilizce. Tıp Fakültesinde hem Türkçe hem İngilizce bölümleri mevcut. İlahiyat Fakültesi de aynı şekilde hem Türkçe ve Arapça eğitim veriliyor. Dolayısıyla 3 dilde eğitim veren Türkiye'nin tek üniversitesi durumunda Gaziantep Üniversitesi. Bir başka husustan bahsetmek istiyorum Fatih Bey.
Evet hocam.
Uygulamalı mühendislik eğitimimiz var. 2012'den bu yana devam ede gelen. Şöyle ki Öğrencilerimiz eğitimlerini, teorik eğitimlerini tamamladıktan sonra son bir dönemlerini sanayide geçiriyorlar. Sanayide, fabrikalarda efendim tabii bu havuzda yaklaşık olarak 3000 tane fabrika ya da işletme mevcut. Bu fabrika ve işletmeleri öğrencilerimiz tercih ediyorlar. Puan durumlarına bağlı olarak bu sanayide bulunan fabrikalara yerleştiriliyorlar. Ve bir dönemlerini o şekilde bu fabrikalarda eğitimlerini alarak tamamlıyorlar. Burada tabii ki Mühendislik Fakültesi ve Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi'nde mevcut bu uygulamalı mühendislik eğitimi. Bir başka imkana geçecek olursam Fatih Bey, proje imkanları başlığında Teknofest ve diğer proje yarışmalarına katılan öğrencilerimize destek sağlıyoruz.
Lütfen.
Bunları özetlemek gerekirse takım odaları veriyoruz, atölye desteği sağlıyoruz, laboratuvar imkanı veriyoruz, proje malzemelerini karşılıyoruz, akademik danışmanlık desteği, konaklama ve taşıma desteği sağlıyoruz. Öğrencilerimizin Teknofest ve diğer yarışmalara hazırlanmaları için, yenilikçi teknolojiyle öğrenebilmeleri için, donanımlarını arttırmaları ve başarılı olmaları için her türlü desteği veriyor ve ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Öğrencilerimiz verdiğimiz bu destekler ile Fatih Bey 2021'de 4 ödül, 2022'de 10 ödül, 2023'te ise 12 ödül aldılar. Toplam olarak 6 birincilik, 5 ikincilik olmak üzere son 3 yılda 27 ödül alarak başarılarını tescillediler, ispat ettiler.
Evet, özellikle Teknofest alanında Gaziantep Üniversitesi'ndeki öğrenciler hakikaten çok başarılılar. Hatırı sayılır dereceler aldılar, büyük başarılar kazandılar. Ve şimdi önümüzde artık Adana'da olacak bir sonraki Teknofest ve
Birincisi Antalya'da, ikincisi ise Adana'da olacak. Ağustos ayının sonunda Antalya'da, Eylül ayının başında ise Adana'da olacak Fatih Bey.
bu festivallerde de inşallah Gaziantep Üniversitesi'ndeki öğrencilerimiz yine başarı kazanacaklardır diye ümit ediyoruz biz de hocam.
Şimdi orada böyle saatlerce anlatsam bitmez tabii ki, yetmez. Yaklaşık her yıl 300'ü aşkın öğrenciye biz Teknofest ve diğer yarışmalara katılan öğrencilerimize destek veriyoruz. Bu imkanları sağlıyoruz. Yani bu başarılar kendiliğinden gerçekten olmuyor. Öğrencilerin imkanlarını ya da ihtiyaçlarını karşılayıp malzemelerini önlerine getirmezseniz zamanında hiçbir başarı gelmez diye düşünüyorum yani. Tabii ki aldığımız önlemler, sağladığımız imkanlarla, verdiğimiz destek ve motivasyonlarla öğrencilerimiz başardılar ve 27 ödülü bu yüzden aldılar. Bizim desteğimiz çalışan, gayret eden, proje üreten gençlerimizi yetiştirmek, bu ülkenin efendim yenilikçi teknolojileri öğrenerek, prestijli firmalarına girerek ülkemizin geleceğine dair proje üretmelerini sağlamak için donanımlarını arttırmaya gayret ediyoruz Fatih Bey.
Evet, bu hakikaten çok çok önemli ve Gaziantep Üniversitesi'ndeki öğrenciler için aslında büyük de bir şans sizin gibi kıymetli akademisyenlere sahip olmaları. Şimdi şunu da soralım hocam size, özellikle tercih yaparken tercih yapacak öğrencilere, sizin üniversitenizi tercih edecek öğrencilere neler söylemek istersiniz?
Evet, bir de spor imkanları ve yurt imkanlarından bahsetmek isterim Fatih Bey.
Tabii lütfen.
Bu iki başlık da önemli. Çünkü üniversitemizde gerçekten spor imkanları bakımından çok geniş imkanlara sahip. Tüm spor aktivitelerinin yapıldığı bir spor kompleksimiz var Fatih Bey. Bu tesis Türk standartları tarafından ISO 9001 kalite yönetim sistemleri ile 13811 hijyen ve sanitasyon sistemleri standartlarına uygunluğu belgelendi. Bu şekilde ilk üniversite spor kompleksidir yani Sporium kompleksimiz. Aynı zamanda ülkemizin en geniş ve en büyük kapsamlı spor etkinliklerinin yapıldığı bir tesis bu tesis. Bu Sporium kompleksinde güreş, kondisyon ve masa tenisi salonları, halı ve çim futbol sahaları ile atletizm sahaları, yarı olimpik yüzme havuzu, 6 adet açık basketbol, 10 adet açık voleybol, 3 adet tenis kortu olmak üzere 1 adet de 500 seyirci kapasiteli spor salonumuzda öğrencilerimize imkan sunuyoruz. Öğrencilerimiz sportif faaliyetlerde bulunuyorlar. Yurt imkanlarına gelince üniversitemizi tercih edecek öğrencilerimize yurt imkanlarımız da geniş. Hemen üniversitemizin kampüsü içerisinde 7600 yatak kapasiteli kız öğrenci yurdu, 4500 yatak kapasiteli erkek öğrenci yurdu olmak üzere toplam 12.200 yatak kapasiteli yurt bulunmakta. Ayrıca ilçelerimizde de tabii ki yurtlar var. Bu ilçelerimizde yüksek okullar olduğu için Nizip'te yaklaşık 700 yataklı, İslahiye'de 660 yataklı, Oğuzeli'nde 300 yataklı olmak üzere toplamda 13.800 yatak kapasiteli öğrenci yurtlarımız mevcut. Fatih Bey. Bir başka sorunuz vardı galiba.
Evet hocam, şunu sormuştum.
Tercih yapacak öğrencilere neler söylemek?
Evet, neler söylemek istersiniz?
Evet, tabii ki çok şey söylemek isteriz Fatih Bey. Öncelikle öğrencilerimize yeşil ve kompakt bir üniversite kampüsünde iyi bir eğitim almak isteyen öğrencileri, Güçlü akademik bir kadrodan teorik ve uygulamalı eğitim almak isteyen öğrencileri, ulaşım sorunu yaşamak istemeyen, şehrin her noktasına tramvay, dolmuş ve özel belediye otobüsleri ile ulaşmak isteyen öğrencileri, özgür ve huzurlu bir üniversite ortamında özgüvenle yetişmek isteyen öğrencileri üniversitemize, Gaziantep Üniversitesi'ne davet ediyor ve bekliyoruz.
Evet hocam, inşallah öğrenciler de bu söylediklerinizi dikkate alacaklar ve Gaziantep Üniversitesi'ni gelecek, seçecekler. Şimdi artık yavaş yavaş veda edeceğiz. Veda etmeden sizin son olarak söylemek istedikleriniz varsa onları da dinleyelim lütfen.
Bu vesileyle Fatih Bey, bize Gaziantep Üniversitesi'ni özetle tanıtma fırsatı verdiğiniz için, bu yıl tercih yapacak öğrencilere üniversitemizi anlatma fırsatı verdiğiniz için size ve TRT Çukurova Radyosu çalışanlara gönül dolusu teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz sizlere.
İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum Fatih Bey.
Sağ olun. Sevgili dinleyenler, Gaziantep Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Recep Yumrutaş sizlerleydi.